Aman adam sen sus, sen sus. Sen utanmaz maskeyle çıkmış bir de delikanlılıktan bahsediyorsun.
Şimdi arkadaşı susturun, gelmeyeyim oraya.
Utanmaz. Türk futbolunu içine etmişsin. Türk futbolunu içine bir de maskeyle çıkmış. Sen delikanlı Mesut'a ne laf ediyorsun? Sen çıkarsana maskeni. Yiyor mu? Hadi. Konuşuyorsun oradan bak.
Maskemi çıkartırsam küçük dilini yutarsın bak.
Hangi dilim be? Sana mı kalmış küçük büyük dilim?
Bak.
Terbiyesiz.
Bir dakika, bir dakika.
Bak küfür ettirtme Mesut Yar, baştan ağzımı bozmayayım.
Ahlaksız ya.
Tamam.
Böyle olmaz.
Bozmayalım ağzımızı bak.
Ağzına bostan olacak ya Serhat ya.
Adnan, sakin ol.
Bir saniye Serhat.
Konuşmaya geldik, futbol için geldik buraya.
Ben ne için geldim? Anan için mi geldim buraya?
Lan.
Terbiyesiz.
Tamam şöyle diyelim isterseniz biraz daha.
Ne yapıyorsunuz ya?
Dinliyoruz.
Sevgili Oçe, Serhat Ulueren ben.
Merhaba.
Duyabiliyor musun beni rahat?
Duyuyorum gayet net.
Bu OÇ dedikleri bu açılım nedir? Adını öğrenebilir miyim? Adını ne senin?
Şimdi nereye çektiğini anladım. Mesela seninki de SU, tamam mı?
Evet.
Ben sana orada ne diyor muyum? Demiyorum. Şimdi açılımı O'yu Ç'yi sen ne dediğini anladım. Ama bana mahallede başka bir şey diyorlar, onu söylersem şimdi olmaz. İsmimi söylemiş olurum, anladın mı?
Bak şimdi.
O zaman maskenin anlamı yok. Biz futbol konuşalım.
Bak şimdi adam gibi konuş çünkü ben sana adam gibi soru sordum. Şimdi daha dakika bir de beni germe.
Şimdi bak adamlığı tartışmayalım.
Ya sen kime hizmet ediyorsun?
Arkanda kim var? Arkanda onu söyle. Önündekini değil, arkandakini.
Önümdekini gösterirsem zaten olmaz Adnan Bey.
Terbiyesiz adam işte, sen böyle terbiyesiz.
Hayır.
Bildiğin ne varsa anlatmazsan şerefsiz tekisin. Bana
Soruyorum ki
OÇ anlattıklarının ve bu dakikadan sonra anlatacaklarının tamamen doğru olduğuna yemin edebilir misin?
namusum, şerefim üzerine yemin ederim. En adi o**yum ki bunların hepsi doğru.
Zaten adın o zaten. Ne oldu?
Adı ne?
Sana gidiyorum sadece.
Adın o. Adını söyledi. Aferin.
Hayır.
Sen ne olsa dinle.
Sen adı o.
Adnan yapma ya. Bak RTÜK'ten sıkıntı olacak. Yapma. Bak adını söyle. Yap.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben kendi takımlarımı tutuyorum.
Kendi takımı. Evet doğru, bravo.
Sen terbiyesiz bir insan mısın ya?
Başka?
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Terbiyesiz, ahlaksız.
Gökmen abi sen niye sustun? Gözünü seveyim.
Evet.
Ya böyle pislik, şerefsiz, ne konuşuyorsun kardeşim? Yani ahlaksızlık yani diz boyu ülkede yani. Sizin gibi bitmiyor ya, bitmiyor. Bu ülke ne biçim Türk vatandaşı senin koyayım ben ya. Ne biçim Türk vatandaşısın sen ya? Türkiye'yi rezil ettiniz be şerefsizler ya. Türkiye'yi rezil ettiniz.
Gökmen abi yaşınıza hürmetim var.
Fazla kaldırtma beni ayağa.
Yaşınıza hürmetim var.
Beni kaldırtma ayağa.
Utanmaz.
Mesut ben kötü oldum. Ağır şeyler var burada.
Ben Adnan falan değilim.
Evet.
Daha fazla kalamayacağım.
Oturduğum yerden
Bu arkadaşlar.
Gerçekten.